Yani bizim için dönüm noktası bence Orta Doğu'da İran'ın ilk olarak çıkmasıydı. Bu bir dönüm noktasıydı. Biz o Çin'deki o havaalanıyla çok ilişkisi olan ülkeler arasında sayılmamıştık ama bu ilişki bizi büyük riske soktu. O günden itibaren ben tanı testlerinin çok daha geniş çapta ve ölçüde yapılması gerektiğini düşünenlerdenim ve seslendirenlerdenim. Hatta ilk vakayı tespit konusunda geciktiğimizi düşünüyorum. Yani tanı testlerini kısıtlı kullandığımız için bu gecikme yani tesadüfen başımıza bir şey getirmediyse tesadüfen ee, çok güzel olacak ama bu bir tesadüf olur. Yani orada bir gecikme var. Başarı değil diyorsunuz. Hayır. Tesadüfen gelen hiçbir şeye ben başarı demem. Önünüzde bir denklem duruyorken ve bir matematik modelleme duruyorken... ...ve aslında Türkiye'nin bu testleri yapabilme kapasitesi varken... ...öncelikle şunu söyleyeyim ben kendi branşım adına... Ki Önder de bizim dernek yönetiminde çok hani bu konuya emek vermiş insanlardandır. İnfeksiyoncular adına müthiş bir gurur duyduğumu söyleyeyim. Kendi aramızdaki networklerle. Ve kendi yetişmişliklerimizle müthiş şu anda bir e, ne diyeyim e, basamak oluşturduğumuzu düşünüyorum. Bu bakımdan çok büyük bir insan gücü var e, Türkiye'nin ve çok adanmış bir insan gücü var. Hepimiz aylardır elimiz yüreğimizde ve e, aslında bütün gücümüzü koyarak davranıyoruz. Dolayısıyla bu kullanılmalıydı. Bu daha hızlı ve geniş ölçülü devreye girmeliydi. Yalnızca Ankara'da bir merkezle götürdük uzun bir süre ve çok kısıtlı vaka tanımıyla götürdük. Şimdi vaka tanımlarına yeni eklenen, yeni eklenen ee işte ağır vakaysa, hastaneye yatırılması gerekiyorsa ve risk grubundaysa gibi bir C maddesi var. Belki ee bir süre sonra bunu da daha yaygınlaştırmak mümkün olacak. Çünkü tespiti artırabilirsek İzolasyon başarılı olacak. İzolasyon başarılı olunca o bulaşma kat sayısını aşağı çevirmemiz mümkün olacak diye düşünüyorum.